Başkanlarım, değerli basın mensubu arkadaşlarım ve çok kıymetli iş adamlarımız. Açılışımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Herkesi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Ahsen Kimya olarak hedefimiz İnegöl'ü mobilyada, köftede ve son zamanlarda helvada da olduğu gibi üretmiş olduğumuz deterjan markamız Lipo ile önce tüm Türkiye'ye, akabinde tüm dünyaya duyurmayı amaç edindik. Şu anda İnegöl'de ürettiğimiz Lipo markasının yurt dışı satış noktasını Bosna Hersek'te kurmuş bulunmaktayız. Her daim gücümüze güç katan, bizlerden desteklerini esirgemeyen müşterilerimize teşekkürü bir borç biliriz. Firmamızın kurucusu sevgili babam Ahmet Sert beni Balıkesir Üniversitesi Kimya Bölümü okumama teşvik ederek şirketimizin her daim disipline sağlamasında dolayı asıl teşekkürü huzurlarınızda kendisine iletirim. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Ahsen Global olarak firmamızın Balkanlarda hizmet vermesine öncülük eden değerli abim Ömer Sert huzurlarınıza davet ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı herkese teşekkür ediyorum.
Açılışımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ahsen Temizlik ile başlayan, Ahsen Kimya ile devam eden firmamız, iki bin yirmi yılında ise Ahsen Global olarak Balkanlarda, Bosna Hersek'te faaliyetlerine başlamıştır. Hedefimiz firmamızı, kendi markamızı Bosna Hersek'ten Balkanlara, Balkanlardan tüm Avrupa'ya ihracat yapan bir konuma taşımaktadır. Pandemi öncesi Allah'a şükürler olsun ilk ihracatımızı Bosna Hersek'e bir milyon T L olarak gerçekleştirdik. İnşallah bu şekilde Bosna Hersek, Sırbistan, Hırvatistan, Karadağ, diğer bölgelerde çalışmalarımız devam ediyor. Sizlerin duası, iyi dilek temennileri bizlere güç katması ümidi, ümidiyle öncelikle firmamızın kurucusu Babam Ahmet Sert'e, siz değerli başkanlarımıza, iş adamlarımıza ve dostlarımıza teşekkürü bir borç biliyoruz. Tekrardan hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Açılımız, açılışımıza hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz.
Burada hazır bulunan değerli meclis üyelerimizi, çok değerli hemşerilerimi, esnaflarımızı, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Tabii bugün e, Şehrimizde var olan işletmelerin büyümesi neticesinde, gelişmesi neticesinde yeni bir mekanda hayat bulmasıyla ilgili bizler de bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hem tabii Yusuf arkadaşımız konuştu, Ömer kardeşimiz konuştu. Kendilerine teşekkür ediyorum. Cesaretlerinden dolayı da gerçekten kutluyorum. Bu şehir müteşebbis ruha sahip bir şehir ve bu gerçekten genlerinde var, mayasında var. İşte yüzyıllar öncesinden baktığınızda bu şehirden geçen İpek Yolu olduğunu görüyorsunuz. İşte Çin'den başlayan, Avrupa'ya giden ve Anadolu'dan geçen kısmında da İnegöl'den de bir İpek Yolu'nun geçtiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla ticaret mayasında her dönem her zaman olmuş olan bir şehir İnegöl. İnsanlarıyla ne kadar gururlansak azdır diye düşünüyorum. Cesaretlerinden dolayı kutluyorum, işlerinde başarılar diliyorum. Tabii konu kimya ve temizlik aslında. Temizlik deyince bizim de bu konudaki çaba ve gayretlerimizi herhalde bu şehirde artık duymayan kalmamıştır diye düşünüyorum. Burada bir farkındalık oluşturur mu diye yine ifade etmek isterim. Gerçekten bize yakışmayan, bize ait olmayan bir kirletme kültürünün varlığından haberdarız.
Şahsım İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İş yerimizin hayırlı bereketli olmasını başta İnegöl'ümüze, aileye temenni ediyor. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun inşallah. kırk yıllık, elli yıllık Osmanbey Caddesi görüyoruz ki mobilya caddesi olmaktan kimya caddesi olmaya doğru veya farklı ürünlerin satıldığı cadde olmaya doğru bir değişim içerisinde. Bu tabii ticaretin doğasında var bu değişim ve dönüşümler. Kaçınılmaz bir gerçek. Öncelikle Ahmet abi bizim sevdiğimiz İnegöl Belediye Başkanlığı sürecinde özellikle Bosna konusuna kafa yoran bir abimizdi. Gerek Aliya Derneği ile kurduğu Aliya Derneği ile ve Bosna'daki ziyaretlerimizdeki ortak bazı çalışmalarımız oldu. O gün bir hukukumuz oluşmuştu. Sağ olsun unutmamış. Açılışta biz sizi de görmek istiyoruz. Size göre bir planlama yapmak istiyoruz demişti. Bugün beraberce belediye başkanımız, ticaret odası başkanımız, diğer arkadaşlarımızla birlikte bu açılışa biz de iştirak etmiş olduk. Ben biliyorum yıllarca bu konuya aslında gönül verdiler, kafa yordular ve nihayetinde bugün daha kurumsal bir vizyonla, birazdan inşallah içerisinde gezeceğiz. Daha farklı çeşitlerle, daha toptan bir bakış açısıyla ve beraberinde işin ihracat boyutunu da düşünerek ki özellikle evladına da bu işin bir evladına eğitimini verdirterek işin alaylı kısmını hallederken okullu kısmını da hallederek e, Böyle bir hedef, bir projeksiyon kendilerine koymuşlar. Kutluyorum, tebrik ediyorum. E, rızkın onda dokuzu ticarettedir. Bizler inançlı insanlarız. Gezen kurt aç kalmaz. Muhakkak surette araştıracaklar. Yeni pazarlar, yeni müşterilerle buluşacaklar ama ticaretin de şekli şemali değişiyor. Daha düne kadar o klasik temizlik maddeleri varken bugün açıkçası çok ciddi bir değişim dönüşüm var bununla alakalı. Özellikle de şu pandemi sürecinde bir kez daha gördük ki e, dezenfektasyon malzemeleri veya temizlik, hijyen olayı gerçekten çok uzmanlık gerektiren bir iş. E, eminim ki bununla alakalı da ciddi bir altyapı var. Olsun inşallah.